Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar diyorum. Bugün dışarıda olacağız. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Çünkü Park of İstanbul'a gideceğiz. Onun güzel bir vlogunu çekmeyi düşünüyoruz. Bora ilk defa hayvanları yakından görecek. Biz de, ben de ilk defa yakından göreceğim. Hiç hayvanat bahçesine gitmedim çünkü hayatımda. E, deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız. Şimdi ufak bir kahvaltı sofrası hazırladık. Umarım şans dileğim Bora kahvaltısını yapmış olsun. E, daha sonra da uyuyup uyanıp yola çıkacağız. Evden çıkmadan önce iki gündür beni bekleyen kargolarımı da açayım dedim sizlerle birlikte. Sırf videoda açmak için beklettim. İçinden alacağım, kullanacağım şeyler var. Sizlerle birlikte açalım. E, kargoları şimdi açtım. Tek tek gösterelim neler aldığımı. E, ben her zaman söylüyorum, Instagram'dan beni takip ediyorsanız ben Bora'ya e, aldığım şeylerin çoğunu wefood marka zaten. Sürekli onu alıyorum. Yulaf ezmesini daha önceden Bey Organik kullandım ama o tam anlamıyla pişmiyor gibi sert kalıyordu ve Bora hiç onu sevmemişti. Bunu aldıktan sonra e, yulafı daha çok sevdi. Tabii ki şu an hala daha pek fazla yemiyor, hiçbir şey yemediği gibi. Ama diğerlerine göre daha yumuşak kıvamlı oluyor. E, organik elma suyu konsantresi içi sadece elma suyundan e, ibaret. Başka hiçbir şey yok. E, çay, kahve ve her türlü hamur işlerinde kullanılabilir diyor. Ya bunu nerede kullanabilirsiniz? E, işte çocuğa pankek falan yaptığınızda, kek kurabiye yaptığınızda, ıvır zıvır yaptığınızda içine bunu koyuyorsunuz. Bununla tatlandırıyorsunuz. Yani şeker yerine bunu koyuyorsunuz. Ben şekeri üç yaşına kadar kullanmayı düşünmüyorum çünkü. Olabildiğince en minimum seviyede. O yüzden de bunu aldım. Ee, bebe bisküvisi konusunda ben bebe bisküvisi tarifi sayfamda var zaten. Instagram adresimde de var, kanalımda da var. Ee, ulaşabilirsiniz. O çok çok lezzetli oluyor ama her an yapamayabiliyorum. Ee, o yüzden de dışarı çıkarken ya da acil tarifine bir şey katmam gerekirse mama, e, bebe bisküvisi, bu markayı alıyorum. Bu marka içeriği şöyle göstereyim. Tertemiz, hiçbir şey yok. Bunda tatlandırıcı elma suyu konsantresi var. Ee, çok da lezzetli oluyor. Ee, Bora da çok severek yiyor bunu. E, tuz olarak ben e, bir yaşından sonra böyle yarım çay kaşığı kadar başladım. Her hepsine katmıyorum ama genellikle bu kadar katıyorum. Normal bizim tuzları kullanıyordum ama e, bunun daha iyi olduğunu e, araştırdım ve buldum. O yüzden de bu markayı tercih ettim. Siz de bebeklerinizi bu markayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İyotlu kaynak tuzu. E, rafine edilmemiş. Bizim e, sofrada kullandıklarımız rafine edildiği için onlar sağlıksız oluyor çocuklar için, yani daha zararlı oluyor. O yüzden rafine edilmemiş tercih edebilirsiniz. E, bir de bunu aldım ben. Organik bahçe marka Baby Bomb diye satılıyor. Bitkisel probiyotik artı C vitamini var. İçeriğinde yine böyle çekelim. İçeriğinde pekmez türleri var. Yine tatlandırıcı olarak elma suyu konsantresi var. Artı e, kara hindiba ekstrası probiyotik olarak ve C vitamini var. Karışım olarak çok güzel bir karışım. İştah açtığını ve bağışıklığı güçlendirdiği söyleniyor. O yüzden de bunu almayı tercih ettim. Bakalım bir deneyeyim. Zaten tecrübelerimi yine sizlerle paylaşırım.
Son olarak da organik siyez bulguru. Ben buraya pirinç kullanmıyorum çünkü pirincin hiçbir besleyici değeri yok. Boş bir gıda. O yüzden ben de bulgur kullanıyorum çorbalarına, yemeklerine. Onda da siyez bulguru daha sağlıklı olduğu için çoğunlukla siyez bulguru kullanıyorum. Onu da B organik alabilirsiniz. Hem uygun fiyatlı hem de aşırı derecede lezzetli oluyor. Benim, Bora siyez bulguru çok çok seviyor. Genelde sebzeli yapıyorum. Havuçtur, işte biberdir falan filan, ne varsa o sırada evde onları doğrayarak yapıyorum. E, çeşitlendirebilirsiniz yani. Tarifleri de Instagram adresime yine yukarıya bırakıyorum. Orada ayrıntılı bir şekilde öne çıkanlarda bulabilirsiniz. Bulamazsınız da e, soru olarak sorabilirsiniz. E, kargo olarak aldıklarım bunlar. E, biz şimdi bir hazırlık aşamalarına geçelim. Hazırlığımızı yapalım. Daha sonrasında artık yolculuk vakti. Saat artık iki oldu ama bu saate kadar ben pek video çekemedim. Çünkü Bora'yı uyuttuk, o sırada yemek yedik, çantaları hazırladık derken bu saate ettik. Bir de Bora normalden daha uzun süre uyudu. Öyle olunca da gel bakalım anneciğim. Ee, bizim de birazcık gitme saatimiz aksadı. Biz bir gibi falan çıkarız diye düşündük. Çünkü ben Bora'yı on birde uyutmuştum. Her neyse, yani sonuç olarak e, şu anda hazırlanıyoruz, giyiniyoruz. İnşallah çıkacağız. Yolumuzda bilmiyoruz. İlk defa gideceğiz hani şeye, gideceğimiz yere. Sizlerle birlikte biz de ilk defa göreceğiz. E, hatta Instagram'dan paylaştım. Orada da hani yazmışsınız bol bol hani video bekliyoruz, biz de merak ediyoruz diye. E, Instagram'dan da güncel bir şekilde takip edebilirsiniz. Her an nereye gidiyorsak zaten sürekli ben paylaşım yapıyorum ya da neler yapıyorsak. O yüzden e, tekrardan yukarı bırakıyorum Instagram adresimi. Oradan takip edebilirsiniz. Su mu içirdin annem Kukuli'ye? Yerim seni. Su içiriyor benim oğlum Kukuli'sine. Evet, işte geldik. Şu an girişindeyiz. Otopark ücreti on beş lira bu arada. Bilginiz olsun. Ücretli otopark.
Acaba şu an mı ne zaman?
Bilmiyorum. Oğlum vın vının sırası mı şimdi?
Vın vın.
Aa, çocuğu gezmeye götürüyoruz. Çocuk vın vın peşinde. Allah'ım. Yürü hadi, hayvanat bahçesine geldik. Yo, hiç umurunda değil.
Ağzıyla da vın vın yapıyor.
Bora vın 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 mı?
Vın vın vın.
Aa, kapandı. Kapandı.
Vın vın oh.
Otoparka bıraktık. Şimdi böyle e, giriş kısmında restoran vari bir yerler var. E, buralarda e, ayrıntıları çok fazla bilmiyoruz. Çünkü biz direkt kendimiz yiyecekler getirdik. E, burada eğer ki isterseniz arayıp bilgi alabilirsiniz. Biz direkt hayvanat bahçesi için geldik buraya. Evden ekmek arası falan yaptık. İşte birkaç abur cubur falan aldık. Böyle geldik bakalım. Şu anda girişi çok ferah, tatlı bir yere benziyor. Hayvanları birazdan göreceğiz inşallah.
Böyle girişte bizi bir çocukları cezbeden küçük bir araba ve balonlar. Direkt Bora zaten görür görmez balon dedi. Balon, balon. Ufak kafeler var şuralarda. Bu tarafta direkt giriş zaten. Şimdi burada atlar var. Evet. Şimdi bir şey.
Bak biniyorlar ne güzel.
Evet ya. Bora da biraz büyüsün, onu da bindirelim ya.
Aa evet. Sen çek ben suluyorum.
Bura, burası giriş. Şöyle. Burada bir çay bahçesi var. Dur anneciğim. Burada da macera parkı. Biraz daha büyük çocuklar için. Bizimkini biz sadece hayvanat bahçesinde gezeriz. Biraz daha büyüdüğünde de iç kısma gezeriz. Cici yap, cici. Çok cici bir kedi bu. Çok güzel bir kedi. Sev kafasını sev. Sev.
Koskoca hayvanat bahçesine geldik. Kedi mi sevecek? Bak ya eşek.
Ya bak çok güzel seviyor ya.
Evet. Kedi diyor bir de.
Sıkma tamam mı anneciğim, canı yanar yazık.
Babacığım.
Cici yap, cici yap, cici yap. Sıkma, cici yap.
Cici yap cici.
Ay bu kedi hiçbir şey söylemiyor ya.
Cici.
Şimdi gişelerden girdik. Burası direkt girişimiz.
Şuradan mı gitsek? Nereden gidelim?
Böyle bu tarafta atlar var. O tarafın aşağısı yok, bu aşağıdan gidelim.
Şuradan gidelim.
Evet, aşağıdan şimdi yürüyeceğiz.
Aynen buradan gidelim. Bak gene kedileri gördüm. Kedi değil bunlar.
Kedi değil anneciğim o.
Bunlar rakun.
Aa, rakunlara bak.
Böyle bunlar.
Bora rakun.
Dur dokunmadı. Her şey dokunuyor. Ya.
Ay çok güzeller.
Elini ama çekemezsem o.
Benziyor kediye. Bak seni sevmeye geldi Bora.
Oo. Gel.
Bay bay.
Bye bye.
Tam da göremiyorum, arabayı döndüremiyorum. Bir yandan da arabamız var. İki çanta, altta çantalar da dolu. Ay gösteremedim, çantalar var.
Dokunacak dokunamıyor. Gel bakalım.
Dolu. Bir yandan bunu çek- bunu götürmeye çalışıyorum.
Dur oğlum gel.
Bir yandan da Bora'yı çekmeye çalışıyorum.
Gel bakalım benimle. Bak Bora.
Aa merhaba.
Bak geldi.
Merhaba. Çok güzel değil mi Bora? Hadi burada da çok güzel hayvanlar var. Bir sürü var anne. Bak ilerlerde de var, şuralarda da var.
Hmm, çok küçük onlar da.
Merhaba. Pis, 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 pis. Tatlış. Hiç bize hiç bize bakmıyor.
Dokunma.
<laughs> Tatlı.
Bak.
Tatlı diyor.
Dur çek elini oğlum. Bak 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 bak.
Aa, dokunsana Recep.
Aa, gör.
Dokun dokun.
Çok tatlı ama ben dokunamıyorum ya.
Ya dokunsana ya. Of ya.
Sen sen.
Ben severim.
Dokun diyor. Gel sen.
Tipe bak tipe gör.
Güzel tatlış merhaba. Merhaba tatlı. Gel. Gel. Ay gittin ama. Ama sevecektim, gittin. Dur. Ay çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. Bak bak ne yapıyor ne yapıyor bak.
Oo. Çok tatlı bu.
Ne yapıyor? Bora sevsene annem.
Çok tatlı bu. <laughs> Dur aşkım. Ben ona dokundurtmam.
Ben dokunacağım.
Hayır.
Ben dokunacağım. Çok güzel.
<laughs> Babacım şapka takılı kalacak.
Kocaman. Annem güneş geçer başını lütfen.
Lütfen.
Gitme. Zıplıyor. Tavşan değil.
Şimdi güllü var.
Aa maymun. Recep maymun koş. Koş ileride koş. Bora, Bora'nın maymunu.
<laughs>
Oo Bora maymun. Koş maymuna gidelim. Deve kuşu.
Aa, burada bir şey var. Deve kuşu var burada.
Deve kuşu.
Bu şey değil mi ya?
Ay maymun, maymundan çok heyecanlandım ben şu an.
Google'daki deve kuşu.
Bora çok sevecek. O değil annem, o değil, o deve kuşu gel.
Maymun. Bu değil, bu değil. Yanlış öğretiyorsun çocuğa.
Koş maymuna koşalım maymuna.
Aa burada işte.
Bora maymun. Şu arabayı şöyle bir durdurayım ben oğlumu bir çekeyim. Bora maymun.
Görüyor musun bak?
Şuradakine bak, şuradakine.
Bir taraftan yiyor bak.
Maymuna bak.
Bak gördün mü?
Kukuli maymun.
Maymun.
Çekirdek yiyor ya, dışarı atıyor. Ya.
Tipe bak tipe.
Bora kukuli işte.
Hoppa.
Kukuli maymun.
Gitti babacığım gitti.
Merhaba. Maymuncuk merhaba maymuncuk.
Ha.
Merhaba. Güzel maymun. Evet.
Maymun.
Evet anneciğim maymun.
Hadi gel maymuna bakalım.
Gel buradan bak maymuna bak.
Maymun.
Bak kendini kaşıyor. Kıtı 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 yapıyor kendini. Keşke sevebilsek maymunları Bora. Çok var. Bir sürü var. Her yerde varlar.
Hı. Hı.
Bora'ya bıraksan gidecek maymunları. Konuş maymunla Bora, konuş. Merhaba maymun de.
Maymuna.
Burada da hiçbir şey. Aa, Recep Aslan.
Aha yatıyormuş orada.
Recep Aslan.
Aslan var bak karşıda.
Aa, kocamanlar.
Uyku saatine denk geldik.
Ay uyuyorlar.
Bağırayım mı?
Görünmüyor ki buradan, kamerada görünmüyor. Hii, keşke canlı görseniz.
Yaklaştır canım. Zoom yap.
Yaptım da bak belli olmuyor, bulanıyor.
Yap yap. Ha.
Çok güzeller. Bora aslan.
Bak babacığım.
Aslan.
Aslan var. Getir.
Kalk kalk kalksın oğlum. Oo, sen nesin ya?
Sen çok güzelsin. Merhaba.
Oo, çok küçük oğlum.
Tatlım. Çok küçük tatlı bir ayıcıksın sen. Çok güzel. Ama ayakta gördük ya.
Hmm.
Bari bunu ayakta görebildik. Ay ne kadar güzel ya. Yakından görmek çok başka. Vay be. Bora gördün mü? Çok güzel bir hayvan değil mi Bora?
Burada bir şey yok baba. Burada bir şey yok burada. Hmm, evet bak. Evet orada işte aynen. Bak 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 görüyor musun? Gördün mü? Bak bak bak.
Kaplan, evet anneciğim kaplan.
Tırmanıyor lan bu çocuk.
Dikkat et atar kendini.
Vallahi.
Evet kaplan anneciğim, evet güzelim.
Tamam orada. Bak bak görüyor musun çıkıyor?
Kuşlar var ama ne olduğunu pek çözemedik. Yani farklı yırtıcılar var. Böyle bu tarafta da var. Evet, renklere bak kocaman.
Güzel. Gel bak papağana bakalım gel.
Burada da papağanlar var. Bu, bu küçük bir şey ama bu bayağı büyük.
Çok iyiymiş.
Çok hakiki hakiki papağan.
Baba bak. Baba şuna bak görüyor musun?
Bora kuş papağan. Küçük küçük bir maymun Bora, çok tatlı. Sizi çekeyim böyle iki tane küçük maymuncuklar.
Maymun.
Maymun, maymun. Tatlı maymun.
Maymun. Burada da bebek maymun.
İki tane maymun.
<laughs> Gördün mü?
Evet. Bora küçük maymun.
Bak bak. Evli.
Çok güzeller ya. Her şeyin yavrusu ayrı bir güzel oluyor. Lama, tatlı lama.
Uzaktan sev tamam. Çok da şey yap. Oh, Bora bana vuruyor zaten yapma.
Tatlı. Kovalıyormuş bizi sonra.
Aşkım vallahi ne yapacağını bilir. Lan! Deve kuşu.
Ne kadar büyüksün sen. Çok büyük.
Buna baksana. Bora bakacağım mı yakından gel. Bak bak bak. Görüyor musun tipi?
Tatlım selam. Nasılsın?
Oğlum kafası nasıl şey yapıyor ya?
İyi misin?
Heh.
İyi misin güzelim?
Bak bak yakından bak gel şuna bak. Şuna bak. Görüyor musun nasıl bakıyor sana?
Merhaba. Merhaba tatlım. Şurada ne varmış bakalım. Böyle bir köprüden geçeceğiz şimdi inşallah. Bu arabayla geçebilirsem.
Ben Bora'yla geçeyim.
Şurada zebra var bak. Gördün mü zebrayı? İki tane. Ay çok güzelmiş burası. Burada bir tane köpek var. Tatlış köpek her zaman seviyoruz, biliyoruz.
Bunlar şimdi rehabilitasyonda biliyorsun. Burada hem rehabilitasyon hem de hayvan bahçesi gibi ya.
Evet evet. Aynen. Çakal varmış burada. Şarkıcı çakal aşkım.
İmdat imdat. Gelir şimdi hemen buraya.
İmdat imdat. İmdat imdat.
Bak orada.
İki tane var. Burada var, burada var.
Wow.
Aha, kocaman bir sırtlan.
Bir hayvan diye biliyor musun?
Burada kurtlar var. Yavrusu da orada bak.
Olur.
Burada Tarkan'ın kurdu.
Bana bak anneciğim.
Evet, o çok büyükmüş ya.
Hepsinin anası.
O uçuyor mu? Bak.
Ay çok güzel. Sevdirsene.
Bebeğim anlamayacak bu yaştaki hatıramı.
Aralarında bir muhabbet dönüyor ama biz bir anlayamadık şu an. Şimdi e, Recep girdi içeri. En son size yılanları falan gösterdim. İşte tarantuladır falan filan. Orada biraz benim midem bir tuhaf oldu. Zaten çocuğu sokmadım. Bora anlamaz çünkü aşırı dar bir yer. Hani yürüyen çocuklara olur da bebek arabası çok zor olurdu. E, genelde kendimi göstermedim. Etrafı gösterdim ama gerçekten burayı e, çok çok beğendim. Çok çok güzel. Zaten başlıkta da ismini yazdım, yerin adını. Ee, biraz zorlukla geldik ama yolu biraz zordu bizim evden ama çok çok beğendik. Yani aşırı derecede güzel burası. Çok fazla hayvan var. Çok çok güzel bir yer gerçekten. Hayvanlar e, yakından görebiliyorsunuz. Hatta birkaç hayvanı e, sevebiliyorsunuz da yakından. Evet, birazcık mola vermiştik. Tekrardan devam ediyoruz. Burada küçük tavşanlar var. Fındık lokum tavşanlar.
Her şey o kadar güzel ki yani buraya çok uygun bir fiyata gelebiliyorsunuz. Hatta fırsat bu fırsat diye bir site var. Oradan bakın. Arada böyle indirimleri oluyor. Biz ondan yararlandık birazcık da. O yüzden böyle arada onlara da bakarak buraya ziyaret edebilirsiniz. Darıca uzak kalıyorsa buraya gelin yani. Müthiş. Şimdi benim aşkım tavus kuşu. Orada da var bir tane ama bu daha büyük.
Aynen.
Nasıl acaba ne yapınca açıyor?
Bu çok fena ya. Renklerine baksana.
Acaba ne yapınca açıyor bu şimdi? Ne yaptırabiliriz?
Ben gaza getireyim onu istersen.
Şu anki... <laughs>
Açamazsın lan. Bak gör, gördün mü?
Baktı.
Biraz daha konuşursak şey yapar.
Şu anki renklerini keşke size canlı gösterebilsem. Ya o kadar kadifemsi güzel bir rengi var ki şu lacivertin asilini görüyor musun?
Belli olmuyor değil mi?
Ay Recep.
Hı.
Keşke açsa kanatlarını ya. Nasıl açtırabiliyoruz acaba?
Oo.
Wow diyor bu da Allah'ım.
Yüzünü kapatıyor.
Ne kadar büyük bir kirpi.
Oo.
Hayatımda gördüğüm en büyük kirpi. Ben çok gördüm kirpi bu arada. <gasps> Oy ödüm koptu.
Allah.
Dikenlerini öyle açma yavrum, ödüm koptu.
Oo.
Ay ne kadar güzelsin sen. Çok güzelsin. Teşekkür ederim açtığın için. Seni görmüş olduk.
Evet, onları bize fırlatmadan gidelim biz.
Fırlatmaz canım, savaşçı mı bu? Ok fırlatıyor ya Recep ya. Of ya. Ya.
Aslanlar birbirimize gelmiş.
E, aslanlar orada değiller mi zaten? Hep oradalardı.
Hep orada vardı. Ha, biz buradan bakmamıştık.
Tatlım. Tatlım, ben çok sizi sevdim.
Yine maymunu gördüm ya.
Buradan da şey yapayım. Mamun nerede hani?
Yine maymunu gördüm.
E buradan geldik ya zaten. Biz geldiğimiz yere dönmüşüz.
Ha, şurada soldan gideceğiz şimdi.
Şimdi şeyden çıktık. E, hayvanat bahçesinden. E, aralarda da söyledim zaten, heyecanımı dile getirdim. Çok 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 beğendim. Aşırı derecede güzel bir yer. E, ve ayrıntıları zaten aşağı yazıyor olacağım. Başlıkta da ismi yazıyor. Park of İstanbul, Çekmeköy'de. E, ve giriş ücreti de
elli yedi lira kişi başı ama fırsat bu fırsat.
elli, elli yedi liraya biz...
Bak nasıl uçtu adam.
Ay dur.
<laughs>
Ben bunu hayatta cesaret edemem.
Sıfırdan uçurdular onu.
Ben var ya hayatta cesaret edemem. İmkansız böyle şeylere yok. yetmiş lira kişi başı giriş ama. Ee, otuz altı aya kadar çocuklarda kesinlikle ücret yok. Böyle yani bence çok güzel bir yer. Gelip görülmesi gereken bir yer.
Yok yok güzel.
Evet biz bir daha geliriz yani Bora biraz daha büyüdüğünde tekrardan gelmek ve Bora'ya göstermek. Hatta atlar var. Atlara bindirebiliyorsunuz bu arada. Fiyatı on beş liraydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, böyle farklı parkurlar var. Macera park, ip parkuru bakın her yerde yazıyor zaten.
Hmm.
Ee, onlara mı biraz da büyük çocuklar binebiliyor. Bizim küçük olduğu için biz sadece hayvanat bahçesini gezdik. Böyle şimdi yeni bir şeyler görürsek göstermeye devam edeceğim.
Artı bir de şey var. Mesire alanı var.
Heh, evet doğru.
Kamelyalar var böyle altı sekiz kişilik.
altı kişilik alırsanız mesela şey masa.
Onlarla
E, o masalarda böyle sabit fiyat veriyorsunuz. yüz elli liraydı yanlış bilmiyorsam.
iki yüz.
iki yüz müydü? E, orada zaten fiyat bilgilerini arayarak ya da internet sitesinden hepsini öğrenebilirsiniz zaten. Hep yazıyor. Böyle yani çok güzel.
Başka senin söylemek istediğin bir şey var mı Recep? En çok etkisinde kaldığı şey neydi?
Yok vallahi. Kaplan.
Kaplan, evet, kesinlikle kaplan.
Yılanlar vardı be, yılanlar var çok iyi.
Ee, yılanlar çok iğrenç. <laughs> Ya çok şeydi, böyle ürperdim yani, yakından görünce bir ürperti oldu. Çünkü büyük yılan, normal solucan yılan görürsün yerde ama, ama böyle değişikti onlar. Büyüklerdi. Bunlar ne? Parkur.
Ha bu baksana çok güzel ya.
Evet.
Yani bayağı.
Parkurlar var. Survivor parkuru halt yemiş.
Hmm.
Afiyet olsun annem. Canımın içi. Balon, evet anneciğim. Ay, <laughs> şey oldu. Bora acıktım ama mama deyip duruyor. Normalde öğlen çıkmadan onun çorbasını içirdim ama e, burada da şey yedi. İşte o kinoa cipsinden yedi. Bebe bisküvisi falan bir şeyler getirmiştim yanına ıvır zıvır. Gezerken yedi ama acıkmış yine de. E, evdeyken kefir karışımı yapmıştım ona bir güzel. İçine meyveleri koydum, bal koydum, e, bebe bisküvisi koydum. Böyle güzel besleyici bir karışım yaptım. Evet anneciğim, aynen güzel. Ondan sonra onu şimdi içiriyorum. Ee, ondan sonra da artık buradan çıkarız yavaş yavaş. Burada bir şey kalmadı çünkü bizim bakabileceğimiz bizle alakalı. Saat beşe geliyor muhtemelen. Ee, böyle güzel bir gündü vallahi bizim için. İyi ki de geldik diyorum. Çok hoştu. Videoda artık ben burada kapatayım çünkü e, sizlere bugünü e, göstermek istedik. Bugün artık bu saatten sonra eve geçeriz zaten. E, güzel bir gün geçirdik. Umarım siz de e, izlerken eğlenirsiniz. Dediğim gibi e, video içinde zaten ayrıntıları belirttim. Ayrıca detayları öğrenmek için de e, internet sitesini ziyaret edebilirsiniz ya da işte arayabilirsiniz. Her şekilde bir, e, ulaşabilirsiniz. Bu arada desteklerinizi her zaman bekliyorum, biliyorsunuz ki benim için çok çok önemli. E, lütfen kanalıma abone olmayı, biliyorsunuz ki ücretsiz e, ve arkadan tık tık ses geliyor, kusura bakmayın. E, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağı yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye bye. Bye bye. Bye bye.